Yepyeni bir Best Moment videosuna agalarım hoş geldiniz. Sizlere çok güzel bir Best Moment videosuyla geldim. Sonda baya bir AMR falan vuruşları var. Gayet güzel yani. Agalarım videoyu beğendikten sonra yorumlar kısmında böyle hype puanı gibi bir şey çıkacak. Bakın yorum yaptıktan sonra da görünebiliyor. O hype'a basıyorsun, hype atıyorsun. Beleş, ücretsiz bir şey. Lütfen onu yapın çünkü o videomuzun öne çıkarmasını sağlıyor. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Aldım ben amına koyayım. Sen aşağı
Bak kendine bak.
Sıkıntı yok.
Tam bir salak. Tam bir salak. Senin kaldırman var değil mi senin? Tam bir salak.
Var var, halledeceğim, bekle.
Adamı tutuyor.
Kalkan at.
Tamam.
Molotof hiç gerek yok. Risk atma. Molotof bassana oraya baba. Molotof bas, adamı tutuyor.
Abi sakin.
Molotof bas.
Şu kiti basayım bir. Hay senin. Oğlum sıçtık. Tamam.
Sakin kal. Sakin kal.
Uy. <laughs> Ne diyorsun ya?
Kaldırması var birinin. Birinin kaldırması var. Havalasana. Ay yavrum benim ay.
Oy. Bak. Uf. 111 metre arbelet. Ne yapıyorsun lan?
Sen bu içeri girene mi sıktın gerçekten?
Güzel. Öldükçe bakıyor eleman ya. Canı az. Uf. Göstereceğiniz mi? Tam şu köşede.
Nerede lan köpek sen orada?
Tamam. Oynayalım oraya. Adamı da oynuyor zaten.
<laughs> Nereye coştu?
Yemedi. Gel agam. Allah kahretsin. Tamam 1-7. Lan nasıl yemedin onu? Lan. Al sen o zaman. Hadi bak. Kalabalık bunlar bu arada. Gidiyor şu an. Tamam. Tamam. Bir tek sakin. Şuraya geçeceğim. Gel kardeşim. Orada değilim. Kör gözünü. Tövbe estağfurullah. Buradayım lan. Abi biri uçuyor. Ulan değmedi. Lan öl lan. Oha. Ne oluyor lan?
Yatın oğlum lan, kime uğraşıyorsunuz oğlum? Ha? Çok güzel bir V3'tü bu arada. Gayet beğendim agam. Siz beğendiniz mi? Uf. Çok iyi vurduk yalnız. Yat. Diğeri bakıyor mu? Bakıyorsa var, çok güzel vuruş çıkar bu arada. Of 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 of. Böyle devamlı vuruşlara bayılıyorum ya. Bunlar. Tamam. Kardeşim sakin. Şu molotofu ağzına yemedin. Diğer adamı geçiyor. Oynayacağım. Gel kardeş. Gel kardeş. Şunu finishlemeye dur geliyor. Yat aşağı. 1 vs 3 gayet basit bir 1 v 3'tü. Bunlar yine geldi. 1 v 3'ü herhalde beğenmediler. Tamam. Gelecek misin? 3 kişi daha var. 1 v 4 demek istiyor bunlar. Sakiniz. Agam ya oğlum şu bombayı. Tamam. İyi ki de çekmemiş bombayı. Şimdi çekebilir miyim artık? Şu salağa bak. Abim geçti o tarafı ya. Tamam. Gayet güzel bir transfer. Bu bot zaten. Bot gibi bir şey bu. Bayağı bir yeni başlamış herhalde oyuna. Gelecek mi? Şu kiti basalım o zaman. Şuna bir AVM atalım ya. Şu camdan çıkacağım. <laughs> Bayağı yeni oyuncu bu arada. Neyse. 1 vs 4 dediler bu sefer de. Hadi bakayım evinize. Sü. Loot ver. Nereden sıkıyorsun canavar? Gördüm. Abi internet o kadar kötü ki adam geç ölüyor resmen. Çıldıracağım. Oğlum sakin. Sakin. Tamam. Ne oluyor lan? Tamam, o da düştü. Son bir agam burada. Şu molotofu atsam. Sakin ol. Sakin ol. Uf. Gayet güzel.
Oo helal.
Nereden vuruyor lan? Tamam, baygın o. Oynayalım abi oraya.
Zaten tablet
Şunu. Tamam.
helal.
Aga AVM yer mi?
Awesome.
Hadi lan.
Sana da sokuyorum.
Of.
Helalsin.
Baba mükemmel ya. Vallahi mükemmel.
Gösterecek misin? Manyak. Biliyorsun AMR var. Niye bakıyorsun?
Please recall me.
<laughs> Beğendin mi? Buradan gelecek. Gayet güzel. Nerede oğlum bu süpürge? Gördüm. Artık öldü. Avukat. Bir adet. Nerede bunlar? Ananı satayım, hayır. Bir hemen altında. Tamam. Geçeceğim. Şunu bir rulat edeceğim. Sakiniz. İki kişi daha var. Uçacağım şununla. Lan alt kata. Dur geldiler. Tamam, bir baygın. Diğerince canı az bence. Bir amere yer mi? Allah kahretsin. Nereye gidiyorsun lan? Kaç. Agam gidiyor da bu. Ama fark etmez. Çok daha güzel bir vuruş yedi yani. İşte aga. Yat aşağı makros. Of. Ne vurdu oğlum diğeri? Ya ama artık ölün ya. Son bir AMR mermim. Bunu güzel kullanmam gerekiyor. Oynuyor lan galiba bu. Vallahi oynuyor. Aga daha iyi kullanamazdım ya bu AMR mermisini.